Şair Necip Fazıl Kısakürek. Şiirin adı Canım İstanbul. Okuyan Yusra Bilik. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul.
Hey sen ne güzelsin ey kavgamızın şehri. İstanbul. Boşuna çekilmedi bu.